Artıyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizimle birlikteydi. Bir taraftan da 5. İstanbul Ekonomi Zirvesi düzenlenecek, 10 Aralık'ta gerçekleşecek. Şimdi bu kadar konuyu konuştuk. Zirvenin teması elbette yeşil ekonomi. Detayları alacağız muhabirimiz Ahmet Tunahan Şimşek'ten.
Teşekkür ediyoruz. Beşincisi düzenlenen İstanbul Ekonomi Zirvesi 10 Aralık'ta düzenlenecek. Şimdi detayları konuşacağız. İstanbul Ekonomi Zirvesi İcra Kurulu Başkanı Abdullah Değer'le birlikte yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Az önce de söyledim, beşincisi düzenleniyor. Teması ne olacak bu sefer ve zirveden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Bu seneki tema yeşil ekonomi. Tabii yeşil ekonomi temasını biz Şubat ayında belirlemiştik. Geçtiğimiz haftalarda Paris İklim Anlaşması'nın imzalanması da büyük bir güzellik oldu bizlerin açısından. Çünkü hakikaten de istesek de istemesek de bu yeşil dönüşümün önünde duramayacağımız bir dünyaya girdik, bir zamana girdik. Dolayısıyla Türkiye'nin böyle bir anlaşma imzalamış olması da bizim için çok önemli. Çünkü önümüzdeki birkaç yıl içinde, 5 ya da 10 yıl içinde yeşil ekonomi finansmanın şeklini de değiştirecek. Belki ilk başlarda bunun bir takım yaptırımları da zorlukları olmayacak ama teşvik bazında şu anda, yani bankalar teşvik edecekler ama 5-10 yıl sonra bazı ürettiğiniz ürünleri satın almayacaklar. Türkiye zaten bu anlamda İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin ana sponsoru 5 yıldır Kalyon PV, Türkiye'deki en büyük yatırımı yapmış bir grup. İstanbul Ekonomi Zirvesi İstanbul merkezli ama İstanbul'un sorunlarını veya Türkiye sorunlarını tartışan bir platform değil. Dünya meseleleriyle ilgilenen bir platform. Dolayısıyla yurt dışından da aşağı yukarı konuşmacılarımızın %50'si yabancı olacak. Yurt dışından bir 40 kişilik bir basın mensubu geliyor misafir olarak İstanbul Ekonomi Zirvesi'nde. Yabancı ülkelerden bakanlar ve CEO'lar gelmiş olacak. Tabii 11 tane panel yapacağız bu zirvede. Tedarik zincirinden tutun da otomotivden lojistiğe, sanayiye, turizme. Dolayısıyla bütün konuların en anda bir günlük bir zirve gibi gözüküyor ama 364 gün buna çalışıyoruz.
Peki şunu da sormak isterim aslında. Şimdi aşılanmayla birlikte 2021 yılı için aşılanmanın hızlanmasıyla birlikte yaraların sarıldığı bir yıl olarak değerlendirilmişti. Özellikle ekonomide yılın sonuna da yaklaştık. 2021 yılını nasıl değerlendiriyorsunuz ve 2022'den beklentiniz nelerdir?
Şimdi tabii biz <clears throat> günlük bugünkü şu anda herkesin tartıştığı gibi dünya ekonomik, sosyolojik, biyolojik ve askeri bir rekabetin veya savaşın içinde tam orta göbeğindeyiz aslında. Şuna inanıyoruz biz. Kısa sürede şu anda bile Türkiye'nin her gün son 20-30 yıldır güçlendiğini hepimiz görüyoruz, şahit oluyoruz. Eksikler var mı? Var ama şuna inanıyoruz. Daha güçlü bir Türkiye, daha güzel bir dünya.
Bu bizim sloganımız. Çünkü biz inanıyoruz ki Türkiye'nin güçlü olduğu bir dünya daha güzel bir dünya olacaktır. Kağıtlar yeniden karılıyor ve biz bu yeni dönemde Türkiye'nin daha güçlü olacağına inanıyoruz. Öyle olsun diye de çalışıyoruz. Sadece inanmakla kalmıyoruz. İstanbul Ekonomi Zirvesi her ne kadar İstanbul merkezde dünyayı daha güzel yapacağını iddia eden kurum ve kuruluşları bir araya getiriyor. Aslında bizim misyonumuz dünyayı kurtarmak bizim işimiz ama dünyayı kurtarma iddiası olan kişi ve kuruluşları bir araya getiriyoruz.
Peki Abdullah Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Ekonomi Zirvesi İcra Kurulu Başkanı Abdullah Değer'le birlikteydik. İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin detaylarını konuştuk.
Evet, ekonomi zirvesinin teması da yeşil ekonomi. Detayları aldık. Bu detaylarla beraber burada noktalıyoruz. 17'de yeniden görüşmek üzere.